Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Raşit. Yepyeni bir Erzurum macerasında sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde ne olduğunu hatırlamak isterseniz hemen şuradaki kartlara, şurada değil biraz daha üst, ta şuradaki kartlara bir göz atın isterseniz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuza geçmiyoruz. Biraz daha dinleyelim şu şarkıyı. Sazı çok güzel oluyor. Karadır kaş. Geçelim geçelim hadi. Ortama bak be. Ortama bak be. En son burada kalmışız. Bir uyuyalım uyanalım sabah olsun. Tamam. Bir dakika. Ben buraya nasıl gittim? Heh. Kanka. Şurada uyuyacak yer var mı? Yok. Yoksa let's go. Let's go my boys. Saat kaç? yirmi, yirmi bir on sekiz. Biz nerede uyuyacağız? Ha şurada. Tamam tamam. Buldum buldum. Şurada bir uyuyalım. Ee, burada uyuyabiliriz. Ha. Ee, dokuz sabah dokuz on iki saat. Bir on bir dakika. Kapıyı açık bıraktık lan, donarız burada. Ee, on iki saat dokuz olur. Bir on saat uyuyalım. Haydi bakalım. Uykuda da çalmazsın be. Ben kaçar. Allah'a emanet ol. Güney Radyo İstasyonu. Nereye gidiyoruz? Ta anasının nikahına gidiyoruz. Koş oğlum Taylan. Anana acıktım. Yemek yemek. Ne yiyeceğiz? Soğan. Soğan mı yiyelim? Şunu yiyelim. Bir de ton balığı yiyelim. Allah yemeğimiz kalmadı inşallah. İyi işte. Ha tamam. Yarılandı. Koş oğlum Taylan. Doğru yere gidiyoruz değil mi lan? Birazcık daha çapraz. Şuradan aşağı. Korktum lan. Gün başladı, yapma. Bu başladıysa koşmayacağım da bellidir. Koş.
O zaman güzel bir yer bulduğumuzda görüşürüz. Let's go. Vallahi abisi yiyecek bir şeyimiz de kalmadı. Şu suyu bir içelim. Susuzluğumuz biraz gitsin. Hiçbir şey kalmadı. O kadar eşyamız vardı. O kadar neyimiz var ki bizim ya? Çaydanlık, iki tane çaydanlık taşıyoruz yanımızda ya. Vallahi şu evlerden birine girmemiz lazım. Donacağız yoksa. Oraya kadar böyle koşamayız. Girip biraz ısınmamız lazım. Yakacağımız da yok. Bir dakika. Yakacağımız da yok. İnşallah buluruz. Nacağı da bıraktık. Oh. Çaydanlığın birini bırakacağız. Unutturmayın. Şeye kadar dayanır mıyız ya? Şuraya, şey eve kadar, taş eve kadar dayanırız herhalde ya. Gidelim bakalım. Bakalım biraz sol. Biraz solda gitmemiz lazım. Ulan ne tipi çıktı ya. Saat altı. Bir dakika, burada bir terslik var. dokuzda uyudum. on saat uyudum. dokuz, dokuz, yedi olması lazım. Hatta yedi buçuk sekiz olması lazım. Erzurum'da zaman herhalde o şeyden dolayı, düşen göktaşından dolayı yavaş ilerliyor galiba. Oğlum Taylan, oğlum Taylan, seni çektiğim içine ne böyle ya? Oo. Şimdi bak bir şey diyeceğim. Hamdi Bey'in teklifi bana şuradan kaçış planıydı. İnşallah buranın anahtarı manahtarı var deyip de ta şuraya şuraya bir yere göndermez. Ya da camiye bir yere göndermez. Vallahi kendi bölüme terk ederim. Geldik mi? Daha var. Oğlum hiçbir şey göremiyorum ya. Bu tipi bir geçseydi. Şu anda tam önümde olması lazım. Şöyle. Aynen tam tamına önümde olması lazım. Ama ben hiçbir şey göremiyorum. Bakayım. Aynen hala göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Ulan. Herhalde mecburen. Bakayım. Yok. Şöyle bakayım. Şu mu? Buldum mu? Başını buldum.
Aşağı. Ananı avradını, yanlış yere gidiyoruz. Doğru mu? Aynen doğru, şu anda doğru. Yönümüzü de kaybettik ya. Eve ne olur yetişelim. Ölmek istemiyorum. Şu kuleyi nasıl bulamadık ya? Gidiyorum. Ölmek istemiyorum. Şöyle tam karşımızda olması lazım. Biraz daha gideceğiz. Bakayım. Haydi oğlum Taylan. Yetişebilirsin. Başarabilirsin. You can do it. Tam bir Survivor çekiyoruz ya. Oo. Bulduk mu? Tren raylarına gelemedik ki daha. Neyse biraz yürü de şu koşu barı biraz da olsun. Ana müzik çalıyormuş lan. Yeter ya. Sağır oldum vallahi. Lan. Selamünaleyküm. Gel bir geyik muhabbeti yapalım seninle. Saldırmaz değil mi bu? Çüç. Tamam, evi buldum. Evi gördüm. Evi gördüm. Aynen. Evi gördüm. Üst katına çıkacağız muhtemelen. Ama yakacak bir şey yok. Oğlum inşallah içeride yakacak bir şeyler bırakmışımdır ya. Buradaki odunların hepsini toplamışım valla. Ne olur bir tane kömür bile olsa yeter bana. Selamünaleyküm. Şu kapıyı bir kapatalım. Kapat. Hah. Sıcaklık eksi yirmi iki. Nerede soba, nerede? Hah. Soba burada. Bir depoya bir bakalım. İnşallah bir şey vardır. Yes. Sobayı yak. Odunumuz yok. Dal yok. Kömür var. Yak. Yak kardeşim. Biraz ısınalım. Pişir. Ee, kar erit. Pişirmeye başla. Pişir lan. Heh. Biz de burada biraz ısınalım. Uy, donduk lan. Burayı araştırmışız. Biraz daha araştıralım. Belki bir şey buluruz. Allah'tan bu evin camları mamları var ha. Şu evin yoktu camları. Vallahi her yeri dızlamışız ha. Ulan Taylan ne adamsın sen ya. Şimdi önce şu aç karnımızı bir doyuralım. Ye. Bunu da ye. İyi, idare eder. Şimdi kola da iç. Zaten şey yapacağız. Bir şey diyeceğim. Geyik donu, geyik kazağı, domuz kürkü. Hiçbir şey yapamıyormuşuz. Kapat kapat. Ne kadar var? kırk yedi dakika. İyi iyi.
Tamam mıyız? Tamam. Bunu al. Al yanına. Ee, bir de çay yapalım kendimize şöyle. Aa, suyumuz gidiyor. yüzde beş oranında doyurur. Soğuğa dayanıklılığı yüzde on artırır. Vay anasını. Çay nimetlerine bak. Şöyle bir eve göz gezdireyim. Kanka şurada ben bir saat uyusam. O vaktimiz yok ya. Çayımız bir olsun, onu bekleyelim. Hmm. Burada da yok. Bundan ne yapabiliriz ya? Bir dakika bakalım. Bundan bir şey yapabilir miyiz? Ona bir bakalım. Tamam. Çayımızı aldık. Pişir. Tarhana çorbası. Tarhanamız yok. Ekmek. E, ekmek yapabiliriz bak. Gayet güzel. Ekmek yapacağız. Tamam. Ekmek için ne gerekti? Su. Hemen bir su pişirelim. Hemen. Aa, bir dakika. Ben bir şey çözdüm. Yalnız. Tamam, bizim beklememize gerek yokmuş. Bak şimdi pişir. Kar erit. Shift'e basıyoruz. Şuradan zaman geçir. on beş dakika. Hop. Hazır. Tamam, ben sevdim bunu. Pişir. Ee, ne yapacaktık? Ekmek. Pişirmeye başla. Ne kadar? otuz dakika. otuz dakika. Şuradan zaman geçir. Hop. otuz dakika. Ekmeğimiz hazır. Bunu da aylar sonra keşfetmemiz. Pişir. Kar eritelim. Sobanın ne kadarı kaldı? dört dakikası kaldı. Ee, yakıt ekle. Pişir. Kar erit. Zaman geçir. Hop. Ananı otuz dakika yaptık. Bir tane daha. Yakıt ekledik. Pişir. Zaman geçir. Hop on beş dakika. Lan altmış dakika değil. on beş dakika. Okey. Hazır. Envanterimize bakalım. Ekmek, maya, cattırı, cıttırı, su üç tane. Güzel. Beyler Allah'a emanet olun. Ben kaçar.
Oo, tipi de durmuş. Şimdi yolumuza devam. Nereye gidiyoruz? Şöyle sol tarafa gideceğiz. Tren raylarını takip edelim. Geyik kardeş, gel geyik muhabbeti yapalım. Çok mu komik? Lan ne güzel zıplıyor. Bir dakika ya. Bunu bir vurmayı deneyeyim mi? Oha öldü. Ananı avradını öldü. Vallahi öldü. Geyik vurduk. Geyik kardeş özür dilerim ya. Ben sadece denemiştim. Oha. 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 Nerede et? Kanka atalım ya. Ya da bölelim. Bunun bir kısmını atalım. bir, iki, üç, dört, beş. At. Yetmiyor. At. bir, iki, üç. üç. dört. Ye. Oha, çiğ et yedik. Allah senin canını almasın Taylan. Çiğ et yedin. Şu silahı bir cebine koy. Koş. Hala. Oğlum ne, ne yaptık ki? Şu suyu içelim. E ne yapacağız? Ha. Ha. Hmm. Çay da içelim. Şunu böl. Şunun bir tanesini at. Hah tamam. Devam kart. Benim canım niye gitti? Çiğ et yedim diye mi gitti? Şaka yapıyorsun. Ciddi olamazsın. Da şurada ne yanıyor? Ben hala ona gidemedim, çözemedim. Tren yolundan devam. Tren yolundan aa, sağa sapacağız. Tren yolunu devam edersek oradan sağa sapacağız. Burada bir şeyler yok mu ya? Sağ tarafta olması lazım. Yolu kaybetmeden hafif kenardan gidelim. Çiğ et yedik diye canımız gitti. İnce bir ayar. Güzel. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kamu spotu. Aha ileride bir şey gördüm. Vallahi ileride bir yer daha buldum. Kanka üstümüzdeki şunu içelim ya abi. Severdin. Kullan. Tamam. Canımız fullendi. Devam lan. Koş. Bu arada bakalım. Şunun birini bırakabiliriz. Çaydanlığın birini bıraktık. Çayı bırakabilirdik. Şu ayı derisi. Bunları bırakabiliriz. Şuraya bırakalım ya bu deriyi meriyi.
Nere buraya? Evet, burayı keşfetmemişiz. Yine Türk bayrağı. Şanlı Erzurum'da bir Türk bayrağı. Ay canınızı yiyeyim. Şurada bir şey mi gördüm? Ha. Tam bir laf söyleyecektim. Odun için nacak lazım diyecektim. Yine girdi damardan. O ne? Kanka seni vurabilir miyim? Bir dakika. Tabancayla deneyeyim. Sincap kardeş. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Tavşan. Tavşan avladım. Oha. Gerçekten vurdun mu? Gerçekten vurdun mu? Aha, burada bir şey var. Duydunuz değil mi? Bunun üstündedir diye tahmin ediyorum. Şurada. Ya ben oralara çıkamıyorum, uğraşmayacağım ya. Şuraya bir girelim. <coughs> Bakalım buralarda ne var? Kapı nerede lan? Hah. Selamünaleyküm. Bu ne? Alalım da bunları şey atarız. Burada metal. Tamam. Kumaş. Şu tabancayı bir yerine soksan. Sok yerine. Heh. Şuralarda bir şey var mı? Heh, tamam, sandığımız var. Şunları al. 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 Nerede o? Bir yazı var bak. Yazıya en son bakacağım. Şu çanağı alayım. Kumaş al. Şu kumaşı da al. Burada ne var? Baş. Aha. Burada metal var. Plastik burada var. Lan alsana. Utanma lan. Kimse yok zaten. Şu yazıya bir bakalım. Bir arkadaşım yedi yıldır Kanada'da garip olay yaşandığını arkadaşıma, arkadaşıma Kanada'da yaşandığını söyledi. Bilim adamları henüz bu olayların sebebini bulamamış. Söylediklerine göre bu olayları çözebilmek için en az üç yıla daha ihtiyaçları varmış. İnşallah buradaki göktaşının sırrı kısa sürede çözülür. Ben evime dönebilmek için oradaki gibi on yıl bekleyemem. Allah korusun. Allah korusun. Burada bir şey yok herhalde. Şu fazlalıkları bir boşaltalım. Kıtlama dursun. Tamamız ya, yirmi yedi kiloya düşürdük. Devam. Yola devam. Ve terk edilmiş fabrika gibi bir şey.
Bakalım. Nereye gideceğiz? Ha, sağa doğru gideceğiz. Tamam. Koş oğlum Taylan. Bir şeyler var mı burada? Yok. Gibi duruyor. Aha, vallahi buldum. Bir dakika. Orası mı? Ey koca Erzurum, sen mi büyüksün ben mi? Oo, tüm bayraklar var. Oğlum buraya bilim adamları mı geldi? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nerede o? Hah. Vay anam, vay vay. Ananı avradına. Aylar var. Bir dakika. F beş. Kaydedelim. Elimize şunu alalım. Bismillah. Ya Allah bismillah. yedi on dört tane mermimiz var. Oo. Kanka tek tek gelseniz aslında ben ikisi de haklarım. dört mermi ölüyorlar. Bir dakika. Şimdi uzaktan inşallah ölüyor bak. Sıkıyorum ama. Vallahi öldü. Vallahi öldü. Sana da sıkayım. Kımıldama. Sakin. Tamam. Tam bu kadar basit miymiş ya? Şuralara bir göz gezdirelim. Önce. O. Ulan korktum. Hey be, Erzurum'uma bak be. Hay canını yerim seni. Dur karşı taraftan bir daha bakacağım. Burada bir şey var mı? Oğlum Erzurum'u terk ediyoruz, hala dızlama peşindeyiz ya. Burada bir kumaş var. Kumaş. Aylar almayacağım ya. Bu ne? Telefon kulübesi. Ne yapıyoruz burada? Hiçbir şey. Çıkabiliyoruz mu? Aha vallahi çıkıyoruz. Vallahi çıkıyoruz. Buraya da çık. Heh. Hey canına yandığımını be. Şuraya bak be. Asil şanlı bayrağımız da orada. Kanka buraya zıplayacağız mı? Gerçekten. Zıplayalım mı? Taylancığım sen zıplayamıyorsun ya. Ben... Yo yo hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Şöyle çevre ya da uğraş. Vallahi çok merak ediyorum. Ta buraya kadar gidiyor. Bir tane daha deneyeyim ya. Bir tane daha. Ananı avradını. Korktum.
Lan çık. Taylancığım. Heh. Bak şimdi. Gel biraz daha. Dön. Dön. Koş. Aha Allah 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 atladık. Yo yo yo. Tamam tamam uğraşmıyoruz. Hiç uğra- Lan niye koşmuyorsun? Şu tipi bir geçse. Orası burası mı? Selamünaleyküm. Ben nereden gireceğim? Bir dakika. Ha burada. Kapı burada, tamam. Tamam. Şu kapıyı bir kapatalım. Bir saniye. Kapan kapı. Kapı niye kapatıyorsak her yeri açık. Şurada bir şeyler mi görmüştüm? Şunları bir alalım. Bakalım. Ne yapıyordum burada ben ya? Şirket nakliye araçları gelen kadar mallara bekçilik yap dedi. Ama bir haftadır ne gelen var ne giden. Erzak da tükenmek üzere. Hadi Haluk artık bir karar vermem lazım. Evet kararımı verdim. Siktir olup gidiyorum buradan. Lan şirket mallarınızı bir tarafınıza sokun. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Not: askerler bu tarafa doğru geliyor. Burada ne aradıklarını bilmiyorum ama inşallah bütün mallarınıza el koyarlar. Not iki, binbaşı dedi ki yarın buraya büyük bir göktaşı çarpabilirmiş. Ben de zaten gitmek üzereydim. Elveda enayiler. Ha ha ha. E ben? Peki ben? Ben ne yapacağım? Bir dakika. Ben kaldım. Beni kim alacak? Bir saniye. Ben nereden gideceğim? Kanka beni burada bırakmayın. Tamam burada yatak var, şu var, bu var. Şurada. Buraya nereden geliyor? Şuradan. Ee? Ya ben nereye gideceğim? Nereye nereye? Aha. Hani erzak tükeniyordu? Gerçi tükenmek üzere dedi. Pardon. Pardon pardon kardeşim. Sana kızmadım. I'm sorry. Küflü yoğurt, karışık baharat. Şunları al. Soğan. Tamam. Şimdi buraları dızladık. Ama bizim bir dakika. Bu bir dakika ya. Aşağı in. Buranın içinde bir şey yok. Bir de dışarıya bakalım. Kapı nerede? Aa, biz burada kaldık. Bir dakika. Heh. Buradan çıkalım. Kapı nerede lan? Kapıyı kaybettik. Ha şurada. Aa şey. Ulan ben de scooter sandım.
Ya şu bayrak şeyini hep bir şey sanıyorum. Biri koşuyor sanıyorum. Bir dakika şöyle bir arkaya doğru bakalım. Kardan da görünmüyor ki. Ah ah bir dakika bir dakika kapak buldum. Aha. Hele şükür be, bakalım yolun sonunda beni neler bekliyor. Ana bitti mi? Bitti. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Erzurum finalinin sonuna geldik. Kaçış bölümünü bitirdik. Yapımcılar devam ettirecek bunu muhtemelen. Oyunu bayağı bir satın alan oldu. Ee, bakalım bizi yeni bölümlerde neler bekleyecek. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.